Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Saat kaç? Bir dakika. Evet arkadaşlar, saat on dört sıfır sıfırda tamam. Can, canlı yayında olacağım. Ne oldu? Keşke oyun olsaydı çıkabiliyorsunuz. Ne oldu? Canlı yayına zaten dün, dün de canlı yayın açtım. Kaç kişi geldi? yetmiş bir kişi, yetmiş iki kişi geldi. Videoyu aldım kendimi, videodan çıkmış. yetmiş iki kişi ya da yetmiş bir. yetmiş üç kişi. Birinci canlı yayın açtım. Şey oldu. Hakikaten ne oldu ben de hatırlamıyorum. Girdim işte, canlı yayına girdim. Bir kişiyle başladım tabii. yetmiş bire bir çıktı. Ödüm patladı. Böyle bir çıkıyor, ödüm patlıyor. Ne biliyorum, yetmiş bir tamam bir şey değil diyorum. Tamam diyorum. Neyse arkadaşlar, bugün yani canlı yayın olacağım. on dört sıfır sıfırda değil mi? Canlı yayın olacağım arkadaşlar. Hadi oynayalım. Geçtim, ne rengim? Turuncu rengim. Tamam. Siyah yapıyorum kendime. Çünkü ben siyah severim. Oha, ne oldu? Nasıl çıkacağım ben? He, tamam çıktım. İlk defa öyle bir şey oldu da. Ben bir de ne böyle? Oh, çok heyecanlıyım. Aha bir dakika dur. Bunlar İngiliz çıktı. Katil var, Kürt san var. Canlı yayında galiba Brawl Stars'ta Among Us oynayacağım buradaki. Ne oldu, takıldı. Hadi be, katil değilim. Girdim oyuna. En sevdiğim görev var mı? Hani direkt kaybettik biz. Neden böyle oldu? Tam tekrar oynayalım. Ondan sonra beyazım ben beyaz renk severim, tamam. Hayır, siyah gitti. Siyah alacaktım ya. Ama neden siyah gitti ki ya? Tam kırmızı oldum. Şunlara ne var? Bu yakıştı he. Harika ya ama çok pahalı. Oyunda iki lira üç lira bir şey ama şey şey bedava olmuş. Zaten ben bunu çok oynuyordum ya. Tamam, ben bekleyeyim burada. iki saniye kaldı. Bir. Oğlum niye katil olmuş? Tamam başladım. En sevdiğim görev, en sevdiğim görev, en sevdiğim görev. Şöyle. Lan. Görev çıktı. Bitti abi, görev yaptım. Bakalım şuradan. Ha, o da görev yapıyor. Tamam, o kadar. Bir kişi öldü abi. Mavi birisi öldürdü. Bence mor abi. Kendisi öldürüp kendisi de reportlamış olabilir yani, değil mi? Ben de mor veriyordum, mora verdim onu. Şey adam İlis şey İlyas diye bir şey adam. Birileri yellow diyor, sarı diyor yani. Bankadan da olabilir bak. Ona da çok oy verdiler. Ama berabere kaldılar, tamam. Beraber. Ona oy vermiş baksana. Oha ya. Hiç impostor gitmedi şu anda. Tamam devam edelim. Görev var.
Aha, en sevdiğim görev. Bugün de en, en sevdiğim görevler çıkıyor ha. Şunu da birleştireyim. Oo. Bunlar dümdüzmüş. Aa, yapma onu. Oh, takıldım. Devam ediyorum. Yine kaybettik. Biz de nasıl bir noobmuş. Neredeyse bütün herkes geri geldi. Tamam. Güzel güzel. Elma. Karakterim çok güzel oldu. Karakterim böyle güzel oldu. Katil ben. Şşş. <gasps> Direkt kaybettik. Herkes çıktı. Herkes. Oğlum ben de çıkayım. Herkes çıktı ya. Çok, çok az kişi var. Ben keçiyim abi, tamam. Keçiyim ben. Buradan da çıktım. Son bir yere daha gidiyorum. Girdim. Keçi değilim. Hayır. Keçi olmam gerekiyordu. Oha. Dur, çok hızlıyım. Hayır, yetişemiyorum. Çok hızlı. Ne renk oğlum? Sarı ol, şey yeşil değil mi? Kaçın önce. Kaçın. Burada çok hızlıyım ya. Bir dakika. Ama sen impost. Oh, seni görecekler az. Kazandık ama çok kolay oluyor. Aa, bir tane bak buldum. Patlatayım mı? Oh, patlamıyormuş. Bu oyunu bir de bug'a soktum ya. Bu ne ya? Tamam lan, ben onu patlatacağım. Eh. Eh. Sana lanet şey, patla patla. Yok abi, patlamıyor. Patlasa o çok hızlı. Gene katil olabilirim bak, çok hızlıyım. Ve çok da yakışıklıyım, bakın saçıma. Hadi girelim artık, dokuz kişi var. Çılgınıyız, çok hızlıyım baksana, Sonic'im ben. Sonic Sonic tamam boyamaz. Arkadaşlar doğal gezeceğim. Yemin ediyorum doğal gezeceğim. Hadi be, neden böyle oldu ki? Tamam, başladık. Benim sevdiğim görev var mı? Yok. En sevdiğim görev. En sevdiğim görev. Pişt. Yaptım. Aa, bir tane daha var. Ya bir durun ya. Tamam. Ne? Oğlum çocuk da imposter yazıyor. Imposter'a veriyorum o yüzden. Herkes benim mor mor oy verdiğimi sanıyor. Oha, bana oy vermişler. He diye birisi gitti. Imposter değilmiş. O görev benim.
Aa. Oğlum böyle bir şey olmaz ya. Yemin ederim böyle bir şey olmaz. Maskem var. Dikkatli olun. Korona, korona, korona. Çıktım dünya turuna. Korona, korona. Çıktım dünya turuna. Korona, korona. Hadi devam edelim. Oğlum gene mi imposter değil? Tamam hadi. Hak. Oğlum dur, yanlışlıkla başladım. Aa çok takıldım. Burada sevdiğim görev var mı? Yok. Burada. Burada. Yok. Oğlum çok hızlıyım, bir dakika. Bir kişi öldü. Hadi bakalım. Oğlum TikTok mu? TikTok diye birisi mi var yoksa? Yalan yok. TikTok diye birisi yok. Yalan yok. Birisi ya diyor. Tom niye ya diyor lan? Diyor Bek Bekman. Mantıksız şeyler söylüyor. Mantıksız şeyler söylüyor. seksen saniye var ya. Şimdi haritaları değiştirdim. Ay. Bir dakika. Bütün haritaları karışık yaptım. Güzel yaptım. Ve giriyor beş, dört, üç, iki. Impostor olursun bayağı iyi olur. Impostor. Haritaları değiştirdim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi birazcık daha zorlaştı işimiz galiba. Attı ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu olsun arkadaşlar. on dört. Onda canlı yayında olacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.